Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm. Kardeşlerim hoş geldiniz inşallah. Gecemiz hayırlı mübarek olsun. Bugün sohbetimiz nefsini bilmek, kendini bilmek inşallah. Bil ki Allah Teala'yı tanımanın anahtarı kişinin kendini tanıyıp bilmesidir. Allah Teala'yı tanımanın anahtarı kişinin kendini tanıyıp bilmesidir. Bu yüzdendir ki şöyle buyurulmuştur. Nefsini yani kendi hakikatini bilip tanıyan Rabbini bilir. Nefsini kendini bilen Rabbini bilir. Bu mevzuda Cenab-ı Hak şöyle buyurmuştur. Pek yakında onlara dışlarında ve kendi nefslerinde ayetlerimizi, kudretimizin ve varlığımızın delillerini göstereceğiz. Ta ki peygamberin söylediğinin hak olduğunu anlasınlar. Fussilet suresi 53. ayet. Hülasa sana senden daha, daha yakın hiçbir şey yoktur. Kendini bilmezsen başkasını nasıl bilirsin? Kendimi biliyorum, tanıyorum diyorsan yanılıyorsun. Zira böyle bilmek hakkı tanımanın anahtarı olamaz. Hayvanlar da kendilerinden bu kadar bilir. Sen kendinden başın, yüzün, elin, ayağın, etin ve derinden fazla bir şey bilmiyorsun. Batından ise bildiğin acıktığın zaman yemen, kızdığın zaman bir kimseye saldırman, şehvetin galebe çaldığı zaman hanımına yaklaşmandan fazla bir şey değildir. Bu hususlarda bütün hayvanlar seninle aynıdır. O halde senin hakikatini araman lazımdır. Sen nesin? Nereden gelmişsin? Nereye gideceksin? Bu dünyaya ne yapmak için geldin? Seni ne için yarattılar? Saadetin nedir? Nededir? Şakilin ziyanın nedir? Nededir? Yani kaybetmen nedir? Nededir? Şakilik, ziyan demek, kaybetmek demek. Senin batınında toplanan sıfatların bir kısmı umum hayvanlara, bir kısmı yırtıcı hayvanlara, bir kısmı şeytanlara ve bir kısmı da meleklere mahsus sıfatlardır. Yani bu kalbin dört tane sıfatıdır kardeşlerim. Birisi hayvani sıfat, biri yırtıcılık sıfatı, diğeri şeytani sıfat, diğerisi de melek sıfatı inşallah. Dört tane kalbin hali var, sıfatı var. Sen bunların hangisindensin? Değil mi kardeşlerim? Sen bunların hangisindensin? Yani bizim kalbimiz melek sıfatında mı? Hayvani sıfatta mı? Yırtıcı sıfatta mı? Yoksa Allah korusun neuzubillah şeytani sıfatta mı? Sen bunların hangisindensin? Cevherinin hakikati hangisidir? Hangileri yani ariyettir, tekrar alınmak üzere sana verilmiştir? Bunu bilmezsen saadetini, hakikatini arayamazsın. Çünkü her birinin gıdası ayrı, saadeti başkadır. Hayvanın gıdası ve saadeti yemek, uyumak ve çiftleşmektir.
Eğer hayvan isen gece gündüz mideni doldurma ve çiftleşme yollarını ara. Yırtıcı hayvanların gıdası da saadeti yırtmak, parçalamak, öldürmek ve saldırmaktır özellikleri. Yırtmak, parçalamak, öldürmek ve saldırmaktır. Şeytanların gıdası ise kötülük, aldatmak ve hile yapmaktır. Eğer onlardan ise kendi rahat ve iyiliğine kavuşman için onların yaptıklarını sen de yap. Neuzubillah. Meleklerin gıdası ve saadeti de Allah Teala'nın cemalini müşahededir. Hırs, tasallut, hayvan ve yırtıcı hayvan sıfatları melekliğe çıkan yol değildir. Eğer sen aslında melek cevheriysen Allah Teala'yı tanımaya uğraş ve kendini o cemali müşahede edecek hale getir. Kendini şehvet ve gazap elinden kurtar ve bu hayvan ve canavar sıfatlarının sende niçin yaratıldığını anlamaya çalış. Onlar seni kendilerine esir etmek, kendi hizmetlerinde çalıştırmak, gece gündüz bedava hizmet ettirmek için mi yaratılmışlardır? Yoksa senin onları esir etmen, ileride vaki olacak olan yolculukta onları kendi emrine alman, birinden binek hayvanı, diğerinden silah yapman için mi yaratıldılar? Bu dünyada kaldığın birkaç gün içinde onlardan faydalan. Ancak böylece kendi saadet tohumunu elde edebilirsin. Saadet tohumunu elde ettikten sonra onları ayaklarının altına al ve yüzünü saadetinin bulunduğu tarafa çevir. Orası havas, yani seçilmiş kullar için Allah Teala'nın zatı, avam için ise cennet diye tabir olunur. Yani havas ve havasul havas için ahiret yurdu cemalullah'tır kardeşlerim. Ama avam kullar için cennet aladır. Ama yakın olanlar için nedir? Cemalullah'tır. Allah Azze ve Celle'ye yakınlardan olmaktır. Bu da neyle oluyordu? Gayretle oluyor değil mi? Hani Kur'an ve sünnete uymak, gayret etmek, Allah'ın yolunda davasında hizmet etmekte, kulluk etmeyle oluyor. O halde bu manaların hepsini bilmen lazımdır. Böylece kendinden az bir şey bilmiş olursun. Bunları bilmeyenin dinden nasibi ve suret ve görünüştür. Bakın, bunları bilmeyenin dinden nasibi suret ve görünüştür. Dinin hakikatinden, özünden haberi yoktur. Buradan ne anladık şimdi? Hepimiz kalbimizi, yani nefsimizdeki sıfatı bilmemiz lazım kardeşlerim. 4 tane sıfat saydık değil mi? Birisi hayvani, birisi yırtıcı hayvan, birisi şeytani, diğerisi de melek sıfatı. Hani herkes kendini şöyle bir düşünsün, tefekkür etsin. Bizim kalbimizde hangi sıfat galip, galebe çalıyor?
Hani kişinin bunu bilmesi lazım ki hakikatine doğru yürüyebilsin. Ama bunu bilmezsek tedavi edeceğimiz hastalığın ne olduğunu bilmeyiz, değil mi? Hastalığı bilmezsek nasıl tedavi olacağız? Olamayacağız, Allah korusun. O yüzden hepimiz kendimizi tahlil edelim, tespit edelim. Bizim kalbimiz, bizim ruhumuz, bizim nefsimiz bu sıfatlardan hangileri var? Hangilerinin hani yüzdesi fazla, hangilerinin yüzdesi düşük, az. Ona göre insanın kendini anlaması, bilmesi, tanıması ve tedavi etmesi lazım. Kendini tanımak, bilmek istersen iki şeyden yaratılmış olduğunu bilmelisin. Birisi zahiri kalıp, buna beden derler. Göz ile görülebilir, diğeri batın manasındadır. Ona da nefis derler, ruh derler ve kalp derler. Bu ancak hakikat gözüyle bilinebilir. Yani kişinin kalbi, ruhu, nefsi ancak hakikat gözüyle bilinebilir. Baş gözüyle görülemez, senin hakikatin aslın bu batın manasındadır. Ondan gayrısı ona tabidir, onun askeri ve hizmetçisidir. Biz bu manaya kalp ismini vereceğiz. Kalp dediğimiz zaman biliniz ki bazen ruh dedikleri, bazen nefis dedikleri insanın hakikatini demek istiyoruz. Kalp demekle göğsün sol tarafına yerleştirilmiş olan et parçası yani yüreği kastetmiyoruz. Onun bir kıymeti yoktur. Hayvanlarda da ölülerde de o vardır. Et parçası olan yüreğimiz. Baş gözüyle görülebilir. Baş gözüyle görülen her şey bu alemden olup bunlara alemi şehadet denir. Kalbin hakikati ise bu alemden değildir. Bu aleme garip olarak gelmiştir. Yani burada ruhumuzdan bahsediyoruz. Yolcu gibi gelmiştir. Görünen et parçası yürek onun taşıyıcısı ve aletidir. Bedenin tüm uzuvları onun askerleridir. Bütün bedenin padişahı odur. Hak Teâlâ'yı tanımak, onun cemalini müşahede etmek onun sıfatıdır. Anladık değil mi burayı inşallah? Teklif ona olmaktadır, hitap onadır. İtap ve ikap onadır. Asıl saadet ve şekavet onun içindir. Beden bütün bunlarda ona uymaktadır. Onun hakikatini bilmek, sıfatlarını tanımak Allah Teala'yı tanımanın, bilmenin anahtarıdır. Onu bilmeye çok uğraş ki o yüksek bir cevherdir. Melekler cevherindendir. Onun asıl madeni Allah Teala Hazretleridir. Oradan gelmiştir, tekrar oraya dönecektir. Buraya gurbete gelmiştir. Ticaret ve ziraat tohumunu etmek için gelmiştir. O halde bu manadaki ticaret ve ziraati bilmelisin. Burayı anladık inşallah.
Beden neydi? Beden ruhumuzun bineğiydi kardeşler. Bedenimizin içinde hem nefsimiz var hem ruhumuz var. Bunların ikisi aynı cevherden, ikisi de ruh cevherinden. Ama birisi nefsimiz, içimizdeki şehvet ve gazap kuvveti, birisi ruhumuz. Yani içimizdeki meleki sıfatta diyebiliriz kardeşlerim. Yani biz olan biziz. Allah Azze ve Celle'nin ayet-i kerimede buyurduğu gibi Rabbimizin Adem Aleyhisselam'a ne dedi? Ben Adem'e kendi ruhumdan üfledim dedi. Değil mi kardeşlerim? Yani kendi sıfat ve özelliklerinden verdi. Kendi sıfat ve özelliklerinden verdi. O ruh biziz işte kardeşlerim. Yani ebedül ebed yaşayacak olan ruh odur inşallah. Beden nedir? Dünyadaki kalıbımızdır. Yani o ruhun bineğidir. Dünyadaki aletidir, arabasıdır gibi diye düşünebiliriz. Biz hep bedenimizi doyurursak, yedirirsek, içirirsek, hep bedene kıymet verirsek ne olur? Asıl biz olan bizi unuturuz. Ne olur? Beden bir gün öldüğümüz anda, yani ruh bedenden çıktığı anda beden ne oldu? Toprak oldu, çöp oldu değil mi? Kurt, kuş, böcek yedi tabiri caizse. Asıl olan biz ne olacağız kardeşlerim? Ebedül ebed yaşayacağız. Ama ruhun gıdası nedir? Yemek içmek midir? Değildir değil mi? Onlar dünyanın yemesi içmesi hepsi nefsin istekleridir, hevastır, hevestir. Yani beden içindir. Ama asıl ruhun gıdası nedir? Zikirdir, Kur'an-ı Kerim'dir. Allah Azze ve Celle'nin aşkıdır, muhabbettir, sevgisidir. Kalbin hakikatini bilmek. Varlığı bilinmeyince kalbin hakikati anlaşılamaz. O halde hakikatinin ne olduğunu, sonra askerlerini, sonra bu asker ile olan bağlılığını, sonra sıfatlarını bilmek lazımdır. Sıfatları bilinirse Allah Teala'nın bilinmesinin nasıl hasıl olduğu, kendi saadetine nasıl ulaştığı bilinir. Bunların her birine ayrı ayrı işaret edeceğiz inşallah. Kalbin varlığı aşikardır. Zira insanın kendi varlığında şüphesi yoktur. İnsanın varlığı bu kalıbı ile değildir. Bu kalıp ölüde de vardır fakat ölünün ruhu yoktur, değil mi? Öldüğümüz anda ruh beden terk ediyor. Kalıp toprak oluyor, yok oluyor kardeşler. Biz kalp demekle ruhun hakikatini kastediyoruz. Bu ruh olmazsa beden temiz olamaz. Gözünü kapayıp kalıbını, gökleri, yerleri ve gözle görülebilen her şeyi unutsa da kendi varlığını zaruri olarak bilir. Her ne kadar kalıbından, yani bedeninden, yerden, gökten ve göklerde olanlardan haberi olmasa da kendinden haberi olur. Değil mi? Gözümüzü kapatsak da biz var olduğumuzu biliyoruz kardeşler. Bu hususta dikkatli düşünen bir kimse ahiretin hakikatinden bir şeyler anlar ve yine anlar ki bu bedeni ondan alırlar. O ise bir yerde kalır, yok olmaz. Yani beden alınır ama ruh ise yok olmaz kardeşlerim. O zaten biziz.
Burayı anladık inşallah. Ruhun hakikatinin mahiyetini, ona mahsus sıfatların neler olduğunu bildirmeye dinimiz müsaade etmiyor, değil mi? Ruhtan diyor çok az bir bilgi verilmiştir diyor kardeşlerim Allah Azze ve Celle. Bunun için Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam bunu açıklamadı. Nitekim Allah Azze ve Celle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a buyurdu ve sana ruhtan sorarlar, onlara de ki ruh Rabbimin emrindendir. İsra suresi 85. ayet. Ruh Rabbimin emrindendir. Bundan fazlasını söylemeye izin yoktur. Ruh Allah Teala'ya ait şeylerdendir. Bakın, ruh Allah Teala'ya ait şeylerdendir ve alemi emirdendir. O alemden gelmiştir. Biliniz ki halk, yaratma ve emir onundur buyuruldu. Yani Araf suresi 54. ayet kardeşlerim. Yaratma ve emir onundur. Yani Allah'ındır Celle Celaluhu. Alemi halk başkadır, alemi emir başkadır. Ölçülebilen, sayılabilen ve boyutları olan her şeye alemi halk denir. Yani yaratılmış alem kardeşlerim. Bu da nedir? Şu an dünyadır değil mi? Kainattır. Yani bedenimizin yaşadığı bu alemdir. Halk kelimesinin lügatta asıl manası ölçmektir. Halbuki insanın kalbinin ölçüsü ve sayısı olmaz. Bunun içindir ki bölünmeyi kabul etmez. Eğer bölünebilseydi bir tarafında bir şey bilmemek, diğer tarafında aynı şeyi bilmek caiz olurdu. Böylece bir anda hem alim hem de cahil olmuş olurdu. Bu ise imkansızdır. Bölünme ve ölçü kendisine yanaşamadığı halde bu ruh mahluktur, yaratıktır. Takdir yaratmak manasına geldiği gibi halk kelimesi de yaratmak manasına gelir. O halde bu manada yaratıktır. Diğer manada ise alemi emirdendir. Çünkü alemi emirdeki şeyler boyut ve ölçü kabul etmez. Fakat bizim kalp dediğimiz ruh Allah Teala'yı tanımak ve bilmek yeridir. Hayvanlarda bu yoktur. Bu ne cisim ne de arazdır. Belki melek cevherlerinden bir cevherdir. Belki melek cevherlerinden bir cevherdir. Onun hakikatini bilmek zordur. Onu şerh etmeye, uzun anlatmaya da izin yoktur. Başlangıçta bunu bilmeye hacet de yoktur. Başlangıçta tutulacak din yolu mücahededir. Bakın, başlangıçta tutulacak din yolu mücahededir. Bir kimse şartlarına uyarak mücahede yaparsa bu marifet kendiliğinden hasıl olur. Yani şartlarına uygun şekilde nefsiyle mücahede yaparsa marifet kendiliğinden hasıl olur. Yani Allah Azze ve Celle'ye yaklaşmaya başlar kendiliğinden. Kimseden dinlemesine lüzum kalmaz. Bu marifet Allah Teala'nın buyurduğu şu hidayet cümlesindendir.
Ankebut suresi 29. ayet. Rızamızı isteyip zahir ve batin düşmanlarla cihat edenlere cennetlerimize kavuşma yollarını hidayet ederiz buyurmuştur. Rızamızı isteyip zahir ve batın düşmanlarla cihat edenlere cennetlerimize bize kavuşma yollarını hidayet ederiz. Mücahedesini henüz tamamlamayanlar ruhun hakikati hakkında konuşmak doğru olmaz. Fakat mücahededen önce kalbin askerini bilmek lazımdır. Zira kalp askerini tanımayan nefsiyle cihat edemez. Mutlaka tanımak lazım, bilmek lazım kardeşlerim. Beden kalbin ülkesidir. Beden kalbin ülkesidir. Bu ülkede kalbin çeşit çeşit askerleri vardır. Ayet-i kerimede senin Rabbinin askerlerini ondan başkası bilmez buyuruldu. Müddessir suresi 31. ayet. Senin Rabbinin askerlerini ondan başkası bilmez buyuruldu. Kalp yani ruh ahiret için yaratılmıştır. Onun işi saadeti aramaktır. Allah Teala'yı tanımak, bilmek ise Allah Teala'nın yarattıklarını bilmekle ele geçer. Anladık değil mi? Allah Teala'yı tanımak, bilmek ise Allah Azze ve Celle'nin yarattıklarını bilmekle ele geçer. Bu da bütün alemdir. Tefekkür etmek lazım hep. Tefekkür çok kıymetli ya. Hep sohbetlerimizde söylüyoruz ya inşallah. Bu da bütün alemdir. Alemdeki acayip şeyleri tanımak ona hisler, duygular yoluyla gelir. Bu hisler ise beden ile varlıkta durmaktadır. O halde marifet tanımak bilmek onun avıdır, hisler ise tuzağıdır. Beden binek hayvandır ve onun tuzağının taşıyıcısıdır. Bunun için onun bedene ihtiyacı vardır. Yani ruhun bu dünyada yaşamak için değil mi? Bedene ihtiyacı vardır. Bedensiz olmaz. Beden sudan, topraktan, sıcaklıktan ve rutubetten mürekkeptir. Yani oluşmuştur. Bu yüzden zayıf ve muhtaçtır. Helak olmasından korkulur. İçeriden acıkma ve susama, dışarıdan ateş, su, düşmanlar ile canavarların ve başka şeylerin kendini öldürmek istemesi sebebiyle korkudadır. Açlık ve susama sebebiyle yemek ve içmek ister. Bunun için iki askere muhtaçtır beden. Biri zahirde el, ayak, ağız, diş, mide gibi, diğeri batında yemek içmek isteği gibi. Değil mi? Batında istek geliyor, duygu geliyor, yeme içme iste. Dışarıdaki düşmanlardan korunması için iki askere ihtiyacı vardır. Biri zahirde el, ayak, silah gibi. Diğer batında hışım ve gazap gibi. Görmediği gıdayı istemesi ve görmediği düşmanı def etmesi mümkün olmadığına göre idrak etmeye ve anlamaya ihtiyacı vardır.
Bir kısmı zahirdedir. Beş duyu organı olan göz, burun, dil ve el gibi bir kısmı da batındadır. Onlar da beştir ve yeri dimadır. Hayal kuvveti, düşünme kuvveti, ezberleme kuvveti, hatırlama kuvveti ve vehim kuvvetidir. Bu kuvvetlerden her birinin husus işleri vardır. Bir tanesine zarar gelirse insanın işi dünyada da ahirette de aksar. Burayı da anladık değil mi? Hani dış azalarımız neydi? Neymiş yani? Beden, dışarıdaki askerlerimizmiş. Elimiz, ayağımız, görmek, duymak, değil mi? Bunlar dışarıdaki askerlerimiz. Gönlümüzde yani beynimizdeki, aklımızdaki işte düşünme kuvveti, ezberleme kuvveti, hatırlama kuvveti, vehim kuvveti. Bu dıştaki ve içteki askerler kalbin emrindedirler. Kalp ise hepsinin amiri ve padişahıdır. Dile emir verince hemen konuşur, ele emredince tutar, ayağa emredince yürür. Göze emredince bakar, düşünce kuvvetine emir verince düşünür. Hepsini onun isteğine ve emrine vermişlerdir. Böylece bedeni muhafaza ederler. Bu azığını alıncaya, avını elde edinceye, ahiret ticaretini bitirinceye ve kendi saadet tohumunu ekinceye kadar devam eder. Bu askerlerin kalbe itaat etmesi, meleklerin Allah Teala'ya itaat etmesine benzer ki, bakın burası önemli. Bu askerlerin kalbe yani ruha itaat etmesi, meleklerin Allah Teala'ya itaat etmesine benzer ki hiçbir emrine muhalefet edemezler. Hatta yaratılış icabı olarak ve isteyerek emrolunanı yaparlar. Yani şunu tefekkür edebiliriz buradan. Nasıl Allah Azze ve Celle bütün kainatı, bütün alemi yönetiyorsa kardeşlerim, bize de neyi verdi? Bedenimizi verdi değil mi? Buranın yöneticiliğini de Rabbim bize verdi. Bakın hani halifeyiz ya işte. Ve Allah Azze ve Celle'nin sıfatlarını taşıyoruz ya, ruh taşıyoruz ya işte sıfatlarını, özelliklerini taşıdığımız için kardeşlerim, nasıl Rabbim bütün kainatı, bütün alemleri yönetiyorsa, melekler onun emrindeyse biz de ne yap? Bize de bedenimizin yönetimini verdi. İşte bu bedenin yönetimini nefse vermemek lazım, kaptırmamak lazım. Nefse verirsek, kaptırırsak ne olur? Nefis heva ve hevesine uyar, doğru cehenneme götürür. Helak oluruz, Allah korusun, neuzubillah. Ama ruhumuz yönetirse bedeni emir alemindendir, değil mi kardeşlerim? Allah Zülal'in emrindendir yani. Adem'e kendi ruhumdan üfledim buyurdu Rabbim. Ne yapmamız lazım? Bedenimizi kendimiz yönetmemiz lazım kardeşlerim. Neye göre? Allah Azze ve Celle'nin bize emrettiğine göre. Eğer böyle yönetirsek hem dünyamız cennet olur hem ahiretimiz cennet olur. Ama şeytan aleyhi'nin vesvesesine uyarsak, bedenin yönetiminde nefsimize verirsek, kaptırırsak bu sefer zarar ve ziyan ederiz. Neuzubillah hem dünyada hem ahirette zarar edenlerden, kaybedenlerden oluruz. Allah razı olsun kardeşlerim inşallah. Ve ahiri davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Sübhane rabbike rabbil izzeti amme yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha tama salavat.